Ay baba, siz bu kıza niye böyle davranıyorsunuz ya?
Ya sevemedim bir türlü, ne yapayım, içim almıyor Allah Allah.
Ya tabii siz zaten Can'a ta nerelerden doktor taşıyan bu kızı değil de o para peşindeki cüceyi sevin. Yok, bu kız tam bize göre. Bizim ailemize layık bir kız. Kalitesi, güzelliği.
Ya yemişim güzelliğini ya. Haber spikeri gibi. Her gelişinde başlıkları sıralıyor sıralıyor. Ondan sonra ailemizin huzurunu bozuyor.
Niye babacığım ya? Şöyle sarı sarı torunlarımızı birer birer kucağımıza alsak, hop bir de hop bir de hoplatsak fena mı olur? Ay, görebilecek miyim o günleri acaba? Allah'ım siz ne güzel çocuklarsınız ya. Ah Tanrım, tam bu aileye göre torunlar verdi. Çok şükürler olsun sana ya Rabbim.
Babaanneciğim biraz çikolata alabilir miyim?
Ama bir şey istemeden önce ne diyorduk?
S'il vous plaît.
Vi, vi. Al bakalım.
Anneciğim.
Hoş geldiniz. Çocukları mı almaya geldiniz yoksa?
Evet anneciğim. Küçük Mediha'yı baleye, oğluşumuzu da eskrime götüreceğiz.
Piyano dersi ne zamandı hayatım yahu?
O 3 ile 5 arasında.
Sonra da at binmeye gideriz ha oğlum.
Sonra da ben size çok güzel turtalar yapacağım.
Anneciğim, Elif öyle bir turta yapıyor ki. Müthiş. Dedeciğim. Anneciğim, iyi ki sizi dinledim yani böyle o avam Ayşegül'ü almadım, Elif'i aldım. Bakar mısınız ya ne kadar kaliteli bir aile olduk bizi. Belediye her yere, şehrin her yerine posterlerimizi asıyor.
Ya, ya. Ben söyledim. Hep söyledim. O cüceden bir hayır gelmez dedim. Biraz daha kalsanıza. İngiliz çayı içip Fransız keki yeriz.
Hay hay, olur tabii ki. Buyurun çocuklar.
Naciye! Naciye!
Buyurun Mediha.
Bize hemen çay ve kek getirilsin.
Hemen Mediha Hanım. Ayşegül, Ayşegül.
Buyurun efendim.
Anneciğim, bunun ne işi var burada ya?
<laughs> Naciye'ye çırak aldık. Evi de biliyor dedik. Çalışsın, sevaptır.
Ayşegül, çabuk git bize çay getir. Çabuk.
Peki efendim. Ay, İnşallah, İnşallah.